Merhabalar dostlar. dört Nisan Cuma haftanın son iş gününde arkadaşlar akşamleyin seans kapanmadan önce karanlık oda sert bir şekilde yükselen dört tane hissemiz var. Sert bir şekilde düşen bir tane hissemiz var. Yani uçmuş ve arkadaşlar çakılmış dört tane uçmuş, bir tane çakılmış hissemiz var gözüküyor. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk önce tabii karanlık odayı hızlı bir şekilde anlatalım. Karanlık oda şu. Saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında verilen emirleri, yani teorik eşleşmeyi hiç kimse göremiyor arkadaşlar. Otomatikman kimin ne yapacağı belli olmayan, artık yukarıda gücü fazla olan veya hangi tarafa gitmek istiyorsa, yani satmak isteyenin gücü fazlaysa aşağı, almak isteyenin gücü fazlaysa yukarı doğru zıplatan durumlar veya çakıttıran aşağı doğru durumlar diye söyleyebiliriz. Şimdi bakın Öz K G'ye saat on sekizde girdiği ve çıktığı arasında yüzde iki nokta yetmiş altılık bir artış olmuş. A K S G'ye baktığımız zaman iki nokta yirmi iki, Özata arkadaşlar iki nokta on bir, Sanfoem'de iki virgül sıfır dört artıda kapatmış, resmen uçmuşlar arkadaşlar, zıplayıp gitmişler. Çakılanlarda da Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iki nokta kırk yedi ile eksi değerde kapatmış. Arkasından Derhal, Alves, Pamel ve Ostim yüzde bir üzerine değer kaybetmişler karanlık odada. Ve yüzde bir üzerine değer kazananlara baktığımız zaman Ral Yatırım Holding, Tera, SkyLP, Binho, Ecilç, Lokman Hekim, Netaş, İssen, Ray, bunlar arkadaşlar yüzde bir üzerine artış kaydedilen hisseler olarak karşıma çıkıyor. Şöyle e, tabloyu aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Hayırlısı bakalım inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.